Merhaba arkadaşlar, ben Ümmiye Güven, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bu akşam 2 haftayı planlayarak Şubat ayını bitirmeyi düşünüyorum. Çünkü artık her hafta sonu video çekip editleyip yayına sokmak gerçekten beni yormaya başladı ve kendi yoğunluğumun içinde buna fırsat bulamıyorum. Bundan sonrakiler aylık olarak paylaşmayı düşünüyorum. Umarım sizler de benimle aynı fikirdesinizdir. Eğer değilseniz lütfen yorum olarak aşağı bırakmayı unutmayın. Ben bundan sonrakileri Mart planlaması, Nisan planlaması adı altında aylık olarak paylaşmayı düşünüyorum. Umarım yanlış bir karar vermemişimdir. Bunun dışında bu defteri nasıl kullanmaya başladığımı sizlerle paylaşmak istiyorum bu akşam. Ben aslında unutma problemi olan biriyim. Hani aklınıza gelebilecek bütün ilaçları, bütün yapılacak her şeyi yaptım ama hiçbir şekilde bunu düzeltemiyorum. Dolayısıyla bu unutma probleminin önüne geçebilmek için de böyle maddeleştirerek günlük olarak kendimi programlıyorum. Aslında bunu fark ettiğimde defter kullanmaya başladım. Maddeler halinde görevlerimi sıraladığımda ve hepsi bir sıralı şekilde gözümün önünde olduğunda atlamadığımı ve unutmadığımı fark ettim ve bu sistemi yıllardır kullanıyorum. Öncesinde tabii ki bu tarz bir defter kullanmıyordum. Yani ben tamamen hazır bir ajandayı alıp orada işte stickerlarla ya da işte kalemle kutucuklar ekleyip maddeleştirmeye çalışıyordum görevlerimi. Sonrasında böyle bir defter yapmaya karar verdim ve bu defterin aslında benzerlerinin olduğunu fark ettim. Bullet Journal diye bir sistemden bahsediyorum. Bilenler biliyordur zaten. Aslında Bullet Journal'ın ortaya çıkmasına vesile olan kişi de çocukluğunda öğrenme bozukluğu olan biriymiş ve bu sistemi geliştirmiş kendince. Bullet zaten madde demek, journal'da günlük demek biliyorsunuz ve maddeler halinde sıralanmış günlük gibi çevirebiliriz aslında. Ve kendisi de yine benim <laughs> gibi unutma problemi olduğu için maddelerin aslında unutmayı engellediğini fark etmiş ve ben de bunu fark ettim. Tabii bunu bilmeden önce kendime göre yaptığım bir işlemdi. Ve gerçekten unutma probleminiz varsa ya da işte benim gibi böyle atlayıp gününüzün bir Gününüzün sonunda aklınıza geliyorsa ay bunu yapmalıydım diyorsanız işte tam da sizin için bir defter bu. Aslında bullet journal dediğimde siz tabii ki şahane grafitileri ya da görsel çizimleri olan defterlerden bahsettiğimi düşünüyorsunuz ama bullet maddeleştirmek demek ve hani bu sizin defteri nasıl tuttuğunuzla alakalı. Ben şablonladım ve baskı olarak alıyorum ve stickerlarla görselleştiriyorum. Çünkü asla bir çizim kabiliyeti olmayan biriyim. Tabii ki kalemle. Bilgisayarla şaheserler çizebilirim, harika tasarımlar tasarlayabilirim. Ama iş çizmeye, elle çizmeye gelince onu beceremiyorum. Maalesef öyle bir yeteneğim yok. Eğer siz de tabii hani şaheserler yaratılmış bullet journal'lar görmek isterseniz YouTube'da bununla ilgili bir sürü video var. Ama bunun dışında ben size başka bir şeyden bahsetmek istiyorum. Teknoloji çağındayız malum. Benim gibi birçok kişi de bu sistemi kullanıyor. Yani çizerek kullananlar var, benim gibi şablonlayanlar var. Ama eminim benim gibi kafasının içi susmayan ve kafasında başka biri, yani kafasının içindeki kişiyle yaşamaya çalışan benim gibiler için mutlaka tavsiye ediyorum. Gün içinde çünkü ben birden fazla yere bölündüğümden dolayı fazla unutup atlayabileceğim çok şey olabiliyor. Ciddi anlamda bu unutkanlığımın önüne geçemediğim için de bu defteri her zaman masamın, yani olduğum yerde açık olarak tutarak hep bir böyle boş anımda bir göz atıp işime devam ediyorum. O yüzden hani birçok şeyi de kendim ihtiyaç olarak düşünüp karar verdiğim için sonrasında bu gördüğünüz stickerları oluşturdum. Bu stickerları hatta bir marka olarak oluşturduk. Şimdi satışını ve taslaklarını hazırlıyorum. Hala çizimleri devam ediyor. Sürekli işte onaya gidiyor, geliyor falan. Ve ben ciddi anlamda buna gerçekten ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Ben çünkü çok ihtiyaç duymuştum ama yoktu. Yurt dışında tabii ki bu planner stickerlarını tasarlayan birçok yer bulabilirsiniz ama Türkiye'de çok ben aradığımda bulamadım. Varsa da bilmiyorum. O yüzden hani ben kendim geliştirdim. Dediğim gibi tasarım, yani bilgisayar üzerinde her şeyi çizebilirim. Bu yüzden de kendi yeteneğimi başka bir eksiğimi kapatmak için kullandım diyebilirim. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır.
Bundan sonraki videolarda biraz daha böyle mesafeyi açacağım. Çünkü malum kına sektöründeyim ve kına sezonumuz açılıyor. Dolayısıyla iş yoğunluğum daha şimdiden yani neredeyse %100 arttı. Bundan sonrası da daha da artacaktır diye düşünüyorum. Ve bu sebeple çok yoğun olarak video çekemeyeceğimi düşündüğüm için böyle bir karar verdim. Umarım en azından aylık olanları çekmeye fırsat bulabilirim diye düşünüyorum. Evet, sona yaklaştık. Birkaç tane ufak tefek ekleme daha yapacağım ve sonrasında bu haftayı bitirmiş olacağım diye düşünüyorum. Bir sonraki haftanınkini hızlıca geçmek istiyorum çünkü hani videoyu çok uzun tutmak istemiyorum açıkçası. Bu sebeple o kısma geldiğimizde videoyu hızlandırıp susacağım. Evet, bu kısmı da biraz hızlı geçmek istedim. Çünkü hani yazma kısımlarını ben kendim hallettim. Ve şimdi diğer haftaya artık geçebiliriz ve ben susuyorum. Videonun sonunda tekrar sizlerle vedalaşmak için geri döneceğim. 19'u ve 28'i. Benim gibi bereket günlerine dikkat edenler varsa onlara belirtmek istedim. Bunun dışında zannedersem başka bir şey de yok. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.